Merhaba arkadaşlar. Ben Düzce Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Makine Mühendisliği Bölümü 3. sınıf öğrencisi Armağan Erkek. Bugün sizlere galvanik korozyon nedir? Avantaja dönüştürülebilir mi? Bunu anlatacağım. Öncelikle galvanik korozyon nedir? Bundan başlayalım. Birbiriyle etkileşime giren ve birbirinden farklı standart elektrot potansiyeline sahip olan malzemelerde zamanla aynı ortamda yer alması neticesinde oluşan korozyon türüne biz galvanik korozyon adını veriyoruz. Aktif olan ve standart elektrot potansiyeli düşük değerde olan metal, anot olarak korozyona daha fazla uğrarken pasif olan ve standart elektrot potansiyeli yüksek değerde olan metal korozyona daha az uğrar. Ortamda bulunacak sıvı veya nem elektrolit görevi görerek galvanik bir korozyon hücresi meydana gelmesine neden olacaktır. Örnek olarak deniz suyu ile temas halinde bulunan paslanmaz çelik ve saç malzeme metalik çiftlerinde bağlantı kısımlarında galvanik korozyon meydana gelir. Tuzlu suda yer alan klor elementi galvanik ile galvanik hücre oluşumu hız kazanır. Alüminyum ve pirinç malzemelerin paslanmaz çelikle teması sonrası meydana gelen korozyon galvanik korozyona örnek olarak aşağıdaki görselde verilmiştir. Hemen aşağıdaki görsele bakalım. Evet. Görseli görüyoruz. Alüminyum plaka ve pirinç plaka. Etkileşimleri nedeniyle korozyona uğradığı yer. Devam edelim. Alüminyum ve pirinç plakalarda paslanmaz çeliğin yüksek pasifliği nedeniyle oluşan galvanik korozyon. Galvanik korozyonu oluşumunu engellemek için standart elektrot potansiyelinde birbirine en uzak konumda olan metallerin temas etmemesi sağlanmalıdır. Bir başka ifadeyle standart elektrot potansiyeli birbirine yakın olan metallerin temas etmesine izin verilerek galvanik korozyon oluşumu geciktirilmelidir. Ayrıca temas eden metaller arasında elektrik iletimini engellemek veya standart elektrot potansiyeli yüksek olan pasif metalin yüzeyini boyamak alınabilecek önlemlerden biridir. Peki galvanik korozyonun oluşması için gerekli olanlar. Ben bunu 3 başlık altında inceleyeceğim. Sistem içerisinde farklı elektrokimyasal potansiyele sahip metaller, iki metal arasında elektriksel bir bağlantı, her iki metali birbirine bağlayan bir elektrolit. Galvanik eşleşmeler çoğunlukla bir tasarım veya imalat ihtiyacı olarak ortaya çıkar. Galvanik korozyon oluştuğunda anot elektron saldırısına uğrar, katot olan malzeme korozyona karşı korunmaktadır. Farklı potansiyele sahip iki metalin elektrolit bir çözelti içerisine konur, metallerin birbirine teması sonucu anottan katoda doğru bir elektron akışı olmaktadır. Anot üzerindeki korozif saldırı oldukça hızlıdır.
Bütün metallerin kendine özgü özellikleri vardır. Bu özellikten birisi standart elektrik potansiyelidir. Birimi volt olan bazı metallerin SEP değeri. Evet, burada görüyorsunuz. Kullanılan bu metallerden bazıları artı, bazıları eksi. Artı artı ile veya eksi eksi ile yan yana geldiği zaman bir problem olmaz. Ancak artı ve eksi iki metal yan yana geldiği zaman artı olan metal eksi olan metali yiyecektir. İşte bu galvanik korozyondur. İki metalin temasında oluşan gerilim farkı 0,5 volttan fazla ise korozyon tehlikesi vardır. Arkadaşlar burası çok önemli işte. Peki galvanik korozyon nasıl oluşur? Ben bunu da 3 başlığa indirdim. Ortamda bulunacak sıvı veya nem elektrolit görevi görerek galvanik bir korozyon hücresi oluşmasına neden olur. Örneğin paslanmaz çelik ve saç malzeme deniz suyu ile temas ettiğinde bağlantı kısımlarında galvanik korozyon oluşur. Çözülen metal paslanır. Yani korozyona uğrar. Çinko bakır galvanik hücrede, bakır elektrotta suyun parçalanır. Bu sebeple hidrojen açığa çıkarken çinko elektrodu iyonlar çözünmeye başlar. Her iki elektrot arasında büyüklüğü elektrot malzemelerine bağlı olan küçük bir elektrik gerilimi oluşur. Normal bir hidrojen elektrotu ile ölçüm yapılır. Ölçümler yardımıyla potansiyel münferit elektrot malzemelerin gerilmeleri belirlenir. Metallerin gerilim sırası tablosuna aktarılır. Hidrojen sıfır potansiyelinden itibaren sola doğru asal olmayan metaller, sağa doğru asal metaller yer alır. Bir galvanik elemanda daha solda kalan metal çözünür. Örnek olarak çinko ve bakır elemanında çinko çözünür. Galvanik elemanda gerilimin büyüklüğü normal potansiyel farkından hesap edilebilir. Örneğin çinko bakır galvanik elemanı, bakırın normal potansiyeli artı 0.34 volt, çinkonunki 0 eksi 0.76 volt. Bu durumda galvanik elemanda artı 0.34 volt eksi parantez içinde 0 eksi 0.76 volt eşittir 1.1 voltluk bir gerilim meydana gelir. Gemilerde oluşan galvanik korozyonun güzel bir resmini bıraktım buraya. Hala günümüzde denizlerde gördüğümüz bir resim. Muğla, Fethiye, Antalya, Marmaris taraflarında hala bu şekilde böyle gemiler sergileniyor arkadaşlar. Buna da Google üzerinden ulaşabilirsiniz fotoğraflarına.
Bir galvanik elemanın koşulları makine elemanlarında ve yapı parçalarında birçok yerlerde oluşur. Bu sağlar korozyon elemanları çinko adını alır. Bu hususta iki farklı metal ve bir miktar su gereklidir. Tipik korozyon elemanları örnek olarak çelik yapı parçaları üzerinde metal kaplamalar vardır. Bu kaplamalar üzerinde hasarlı yerler veya farklı malzemeden oluşan iki yapı elemanına temas etmesiyle oluşur. Ayrıca alaşımların içindeki asal olmayan metal bu yerlerde çözülmek suretiyle zarara uğrar. Galvanik korozyon denizcilik endüstrisinde de etkilidir. Deniz suyunun temas borularının veya metal yapıların oluşum sebepleridir. Anodun nispi boyutu, metal türleri ve çalışma şartları galvanik korozyonu etkileyen faktörlerdir. Anot ve katodun yüzey alanı malzemelerini korozyon hızlarını doğrudan etkiler. Peki deniz tuzunun galvanik korozyona etkisi nedir? Deniz suyunda tuz konsantrasyonu yaklaşık olarak 33-36 gram kadar olup yüksek oranda sodyum klorür içerir. Tropikal bölgelerde ve daha derin sularda bu oran daha da fazladır. Deniz suyunda bulunan elementler klorür, kalsiyum, sodyum ve sülfattır. Deniz suyunda çok çeşitli organik ve organik moleküller, anorganik moleküller de vardır. Çok özür diliyorum. Bu kompleksler korozyon mekanizması önemli ölçüde etkileyebilir. Deniz suyunda iki veya daha fazla metal elektriksel olarak birbirine bağlandığında elektriksel potansiyel korozyonda önemli bir faktördür. Örnek, magnezyumun potansiyeli 1,5, alüminyumun 0,79 iken pasif paslanmaz çeliğin potansiyeli 0,08'dir. Deniz suyunda pH değeri 8,1 ile 8,3 arasında değiştiği için korozyon reaksiyonları oksijenin indirgenmesi ile gerçekleşir. Deniz içi çeliklerde korozyon hızı 0,1 eksi 0,125 mm aralığında değişir. Bu korozyon değerleri malzemenin sabit oluşu veya yüzmesi, hareketli veya taşıyıcı olması gibi faktörlere bağlı olarak değişir. Örneğin denizde çakılı bir çelik kazık için 5 ayrı bölge incelenmesi yapılırsa, deniz suyu ile ıslanmayan ama deniz yakınında olan bölgede atmosferik korozyon görülür. Deniz yüzeyinde dalgaların etkisiyle ıslanan bölgede korozyon oluşur. Oluşan korozyon ürünleri kabuk meydana getirmediği için yüksek hızlı korozyon görülür. Gelgit olaylarının etkisiyle periyodik olarak ıslanıp kuruyan bölgede ise korozyon ürünleri için koruyucu kabuk meydana gelir. Bundan dolayı hız düşüktür. Sürekli su altında kalan bölgede üst tarafta oksijen konsantrasyonu yüksek olduğundan korozyon hızlıdır. Denizin derinliklerinde oksijen difüzyonu düşük olduğu için korozyon hızı da düşüktür.
Galvanik korozyon nasıl önlenir? Galvanik korozyonu önlemenin yolu birbirine uyumlu malzemelerin seçilmesidir. İki farklı metal arasında elektron transferini ve galvanik korozyonu önlemek için ipek bant, amyant, sealing gibi yalıtım malzemelerinin kullanılması gerekir. Zorunlu malzemeler kullanılacaksa koruyucu önlemler alınarak korozyon önlenebilir. Bu önlemler: parçaların elektriksel yalıtımı, bağlantı yerlerini neme maruz kalmayacak bir alanda bulundurmak, bir katodu veya anotla beraber katodu kaplamak. Galvanik korozyondan korunma yöntemleri. Belli bir ortam içinde bulunan metalik yapının korozyonunu önlemek veya korozyon hızını azaltmak için alınacak önlemler. Galvanik korozyondan korunmada elektrokimyasal yöntemler. Katodik koruma, anodik koruma. Galvanik korozyondan korunmada kimyasal yöntemler. İnhibitör kullanılması, söz konusu ortamda dayanıklı bir metal veya alaşımın seçilmesi, çevrenin kimyasal bileşiminin değiştirilmesi. Galvanik korozyondan korunmada koruyucu kaplamalar, organik kaplama uygulaması, inorganik kaplama yapılması. Peki galvanik korozyon avantaja dönüştürülebilir mi? Galvanik korozyonu avantaja dönüştürebiliriz. Örneğin farklı metallerin birleştirilmesi kaçınılmaz ise galvanik seride birbirine daha yakın olanları seçeriz. Anot katot yüzey oranlarını hesaba katarız. Mümkün olduğunca daha geniş bir anot yüzeyini tercih ederiz. Farklı metalleri elektriksel olarak birbirinden yalıtmaya çalışırız. Bunun gibi örnekler hem bizi daha da bilinçlendirir hem de galvanik korozyonu avantaja dönüştürmüş oluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.